Başlat kardeşim. Yapıştır. Hoş buldum reis. Hoş geldin kardeşim. Çoktandır bize bir dans gösterisi yapmıyorsun bro. Kanka win'e bağlı. Güzel winler alırsak yaparız. Günaydın kardeşim. Hoş geldin. Burak Yılmaz'dan hediyeler geldi. Burak'ım kesene bereket. Teşekkürler. Yok, Mistik Zafer hesabındayız kankam. Mistik Zafer'deyiz. Aynı rakibi attık kankalar. Yine aynı rakiple eşleştik. Az önce kazanmıştık. Karşıda sap yok. Büyük sıkıntı yaşayacaklar. Burak'ım kesene bereket. 23 tane dumbbell gelmiş. 24 tane kesene bereket. Sağ olasın. Şimdi arkadaşlar. Fırlalı Kerry var. Fiskeli Louis var. Az önceki çocuklar bunlar. Bu sefer Balmond var. Ama ben Balmond'u CT'lerim arkadaşlar. Ona fokuslarım. Havaya savururum dönerken sıkıntıya sokarız yani.
Welcome to Mobile Legends!
Kankam 615, 620 falan galiba. Tam bilmiyorum. Emin değilim şu andan.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Sartıcığım. Ver bana bir hız botu. <laughs> Maç GG diyenler var. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Az önce yendik bu çocukları kankalar. Burak Yılmaz'dan hediyeler geldi. Hediye geldi kankam, kesene bereket. Teşekkür ederim.
Launch attack!
Tamam, banemizi aldı abi. Safe kankam. Burak Yılmaz kesene bereket. Mobile Çim kesene bereket. Hediyeler için teşekkürler Cano. Çok iyisin Grokçum. Çok iyisin kardeşim.
Optimus on the way.
Let's play bro. Reis yeni başladık, oyunu bilmiyoruz, nasıl öğreneceğiz? Beni izleyerek kardeşim. Kanka profilde YouTube kanalımın linki var. O YouTube kanalıma git. Orada öğretici videolarım var.
Of the ocean.
Çok iyisin moruk be. Nesin sen ya? Bane misin lan? TR1 bane misin? Nesin sen Sarte? Kardeşim. Turtle'ımız var mı? 22 saniye mi? Tamam babuş.
Request backup! Battle spell
Selamun aleyküm kardeşim. Öyle bir geliş yok. Her gelişin bir dönüşü de vardır değil mi? He? Var mı lan öyle? Kankalar. Kankalar. Bu adam beni dövüyor abiler. Abiler. Tamam, hemen bir heal basalım. Ultim yok. Ultim bir açılsın, gereğini yapacağım arkadaşlar. Ultim yok ki. Bir Ayaz çıkacağız bu arada ilk item. Oraya yapacak bir şeyim yok. Beni bekle. Tamam, halledeceğim kanka. Yardımcı olacağım sana.
Request
Oynayacağım. Fiskem var. Çok temiz oynadık. Arkada Louis'e fokus. Mükemmel bir fokus. Oynatmam kanka bu adamları Atlas'la ben. Bizim boşuna mı 1000 maçımız var bu karakterle? Ha? Kardeşim. Yalnız o Atlas'ı buraya sok. Turda benden stun ya kankam. Aya. Güzel. Çok güzelsiniz. Beni bekle. Beni bekle kankam. W'm gelsin. Geldim. Beni gör Gus. Gus. Ah, yetişemedi bizim oğlan. Skill'i yoktu. Hadi. Çok güzelsin. Çıkın kankam şimdi bir tur. Ultim var. Ejderyam var. Ejderyam. Ya yapabileceğim son hamle de buydu kanka. Çok iyisin. Lan. Güzel. Nice. Temiz. Kanka maçta şu anda 9 kill var. 8'ine katkımız var. Burak Yılmaz'dan 10 tane dumbbell gelmiş. Kankam kesene bereket. Hediyeler için çok teşekkürler arkadaşlar. Destekler için teşekkürler. Gus midde yalnız kalıyor. Desteği uğrayan ara sıra. Öyle kankam.
Killing spree.
Optimus yolda bebeğim. Popolarını tekmelemeye gidiyor. Ne oluyor lan? Fisken var. Toplanın.
Battle spell is ready.
Akso gel.
The ocean is not just our home.
Beni bekle.
It is who we are.
Wait for me.
Akso yanlış yere gittin kankam. Bana niye fokus? Bana gelmen lazımdı. Çıkıyorum ben buradan, öldüm. Seni sattım kanka. Adamları istediğim yere atamadım ki anasını satayım. Abi ben bunlardan değilim Balman. Ben bunlardan değilim abi. Tanıma abi, ben bunlardan <laughs> değilim. Beni bırak. Gidiyorum ben. O Louis'i teleport meleport atar abi, dümdüz gidelim ya. Alttan ikiyi açtı bizimkiler. Burada base atsam bak biliyorum başıma geleceği biliyorum abi, kapatacak orayı. <laughs> Abi ligin en tilt hero'su ne? Bir daha küfür etme. Mert ne demiş? Abi ben sohbetten men edildim, nasıl düzelir? Ne zamandan beridir sohbetten mensin Brocan? Selin'im hoş geldin, günaydın. Neredesin sen ya?
Our turret has been destroyed.
Geliyorum kankam. İritel gel.
Ally has been slain. Ally has slain the turret. Request backup.
Yatın lan aşağı. Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. Abi Atlas şu anda bence şahsi görüşüm oyunun en güçlü tankı. Yalan yok. Akso'dan akıl oyunları. Kankam seni ne kadar koruyabilirim bilmiyorum. Öldün. Maalesef. Yani maalesef.
Tides rise, tides fall. This is the way.
Altta fly sıkıntı yaratıyor.
Resting at the bottom of the cold bodies.
Destroy the turret. Killing spree.
Oyna kankam buna. Çok güzel. Kuleden yiyor. Yat oğlum aşağı. Hadi bakayım. Nice.
Launch attack.
Nice. Ama 4 gündür kimseye yazamıyorum. 7 gün kankam. 7 günlük ban yemişsindir büyük, büyük ihtimalle. Adam ekran görüntüsü alıp o ekran görüntüsünü şey yaptığı zaman, müşteri hizmetlerine gönderdiği zaman eğer ki küfür etmişsen, ağır bir küfür etmişsen, ağır etmesen de oluyor kanka. Ben mesela
I can't see through
AMK Ezi yazmışım diye
desire.
Not ready.
beni bekle.
Team destroyed the turret.
Ulti yok muydu? Güzel. Abi ben orayı çok güzel oynadım.
Dini değerlere küfür edersen Allah kitap, Allah korusun, o direkt hesap kapama cezası oluyor. Müşteri hizmetlerine yaz kanka. Müşteri hizmetleri var. Hesap yani itiraz diye bir şey var. Ceza itiraz diye bir bölüm var. Oraya yazıyorsun. Diyorsun ki sohbet banı yedim ben. Ben neden sohbet banı yedim? 4 gündür yazamıyorum de. Gerekli cevabı veriyorlar sana.
Stick your nose where it doesn't belong.
Fiskem yok. Çok güzel bir oyun yapamam ama bir şeyler yaparız.
Regret fills the faces of
Rica ederim kardeşim, ne demek.
resting in
Direkt ultisini aldık yerine şu anda. Güzel oldu Fly'ın ultisini almamız.
the bodies of the greedy. Feel the surge of the oceans.
Fiskem yok ki.
The ocean is not just our home. It is who we are. Time to change my northern veil.
Titanlar çarpışıyor altta. Grok öldü.
Ult is not ready.
Nereye? Nereye? Yiğidim nereye? Hadi bakayım. O kadar mesaimiz var kardeşim. Sen de yat. Geldim. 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 Geldim.
I can
Tutacağım. Tuttum. Fiskeyle çıktım.
desire.
Can yok ki bende. Çok güzel. GG. Nice. Şimdi sizi izliyorum. Rahat rahat söylüyorum. Aleykümselam Fenicim. Hoş geldin Batusay. Nasıl geçiyor sınavlar kardeşim benim? Easy way power. 2'de 2 mi? Kaç olduk? 4'te 4 mü olduk? Güzel. Gelin bakayım aslan parçaları. Hadi dance. Dans yok. İyi yavrum. Çarşambadan sonra Ankara'ya dönüyorum eve. Hadi bakalım.